Merhaba arkadaşlar. Çıkmış değil çıkabilecek bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi diyor ki A, şekildeki A B C D paralel kenarında D E C üçgeni D E boyunca katlanınca C'nin yeni yeri C üssü oluyor. C köşesinin yeni yeri C üssü oluyor. M E C üssü B açısı kırk beş derece. Neresi kırk beş derece? E C B üssü açısı E C üssü B açısı kırk beş derece. D C uzunluğu yirmi dört kök iki. A C üssü yirmi beş birim. Buna göre E C üssü E C üssü şuraya x diyelim artı E B x artı y nedir demiş. Şimdi güzel bir katlama sorusu. Şimdi arkadaşlar burada katlama sorularına neye dikkat edeceğiz? Katlama çizgisinin açıortay olduğunu unutmayacağız. bir. Bak katlama çizgisi nedir? Açıortaydır. Şu açılar birbirine eşittir. Katlama çizgisi simetri eksenidir. Yani şu iki üçgen simetriktir. Peki C açısına alfa dersem buradaki C köşesindeki alfa açısı buraya geldi mi? Peki arkadaşlar yine aynı şekilde katlamadan dolayı bu yirmi dört kök iki buraya da geldi mi? Şöyle yirmi dört kök iki der miyim? D C üstüne yirmi dört kök iki der miyim? C üssü E'ye x dersem E C'ye de x der miyim? Peki bana sorduğu x artı y değeri aslında A D değerine eşit değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlar bu katlamaları gösterdik. Bakın yirmi dört kök iki buraya geldi. X, x dedik. Alfayı buraya taşıdık. Asıl şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Bakın bu C açısı alfa ise bu A açısı da alfadır sevgili arkadaşlar. Çünkü paralel kenarda çapraz açılar eşittir. Peki buradan ne çıkacak hocam? Bak evladım şu üçgene bakarsan A açısıyla şu D açısının toplamı üçgende iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı verir kuralından bak. Bu açı alfa, bu açı D açısı. Buradaki açı da alfa artı kırk beş. İki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açı verir. O zaman burası alfa artı kırk beş ise bu açı D açısı olmak zorunda, kırk beş olmak zorunda. Alfa artı kırk beş, alfa artı kırk beşi verecek. Peki kırk beş derece özel açı. Kolunda bir sayı var. yirmi dört kök iki var. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Şu yirmi dört kök ikiyi şöyle güzel yazalım. Karışmasın. C üssünden A D'ye bir dik attım. doksanın karşısı yirmi dört kök iki ise kırk beşin karşısı ne olur? yirmi dört olur hocam. Peki kırk beş kırk beş doksan üçgeninde dik kenarlar birbirine eşit yirmi dört yirmi dört. Peki şu üçgeni tanıdın mı evlat? Şu noktaya H noktası dersem şu üçgeni tanıdınız mı arkadaşlar? Bakın şu üçgen ne üçgeni? yedi, yirmi dört, yirmi beş. Peki o zaman bize sordu A D ne olur sevgili arkadaşım? otuz bir olur cevabımız. X artı Y otuz bir olur sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı?